Anlar, iki sene önce bu gece sabaha karşı Hatay'da, Maraş'ta, Adıyaman'da, Malatya'da on bir ilimizde hayat durdu. on bir ilimiz dipten gelen bir sarsıntıyla büyük bir yıkım yaşadı. Kentlerimiz yalnız bırakıldı. Bizler depremde o göçüklerin altındayken sesimi duyan var mı? Sesini aslında herkes duyuyordu ama devlet duymazdan geldi bizi. Biz birbirimizin sesini duyduk. Birbirimizin yarasını sarmaya çalıştık. Biz kıt olanaklarımızla, bulduğumuz kürekle, kazmayla akrabalarımızı, arkadaşlarımızı, komşularımızı, canlarımızı kurtarmaya çalıştık. Ama bu kadarını yapabildik. O gün kepçeler gelmedi. O gün hiltiler yoktu. Ama aradan kısa bir zaman geçtikten sonra enkaz kaldırmak için ihaleye çıktılar ve birden ve birden yandaş müteahhit şirketlerin iş makinalarını gördük deprem bölgesinin dört bir yanında. O kepçeler o gün gelseydi biz bu kadar canımızı kaybetmezdik. Bizler bizzat arama kurtarma çalışmalarına katıldık. Bir kepçenin neleri kurtarabileceğini, kaç canı kurtarabileceğini gözlerimizle gördük. O gün bir seferberlik ilan edilseydi, o gün kışlalardan askerleri çıkarıp gidin halka yardım edin denseydi, izin verilseydi askerin çıkmasına, bunlar yaşanmazdı. O gün Türkiye'de o yandaş beş firmanın Kepçeleri buralara gelseydi bizler bu kadar ölmeyecektik. İşte bizim canımızı yakan, en çok yakan, en çok bizleri kahreden konulardan birisi budur. Devlet bizi yalnız bıraktı. Ölüme terk etti. Günler sonra gelebildiler buralara. O da gelebildiler mi ayrı bir soru işareti. Aradan iki yıl geçti. Dışarıdan gelen değerli dostlarımız bizleri yalnız bırakmadı, bırakmadılar. İlk günde yalnız bırakmadılar. Bugün de yalnız bırakmadılar. Hepiniz görüyorsunuz değerli dostlar. Burası kocaman bir şantiyeye dönmüş. Deprem bölgeleri kocaman bir şantiyeye dönmüş. Hatay apaçık ve bariz bir biçimde ayrımcılığa maruz kalmış. Denetim yapmayan, konutları denetlemeyen, insanları bile bile ölüme terk eden, sahte imar aflarıyla insanları ölüme terk eden anlayış, şimdi de iki sene sonra depremzedeyi yine aslında diri diri ölüme mahkum etmiş. İnsanlar hala iki yıl geçtiği halde konteynerlarda yirmi bir metrekareye yaşamlarını sığdırmaya çalışıyor. Kadınlar bunun en ağır bedelini ödüyor. yirmi bir metrekareye bir ailenin, çocukların yaşamını sığdırmaya çalışıyorlar. Ve hala insanlar çok önemli oranda konteyner kentte yaşıyorlar. Bizlere, depremzedelere müşteri gözüyle bakan bu iktidar yine yok. İki sene geçti aradan, gene yok. Ve buradan biz iktidara, merkezi hükümete sesleniyoruz. Bir an önce konutlar yapılmalı, bitirilmeli ve bir an önce buradaki insanların konutlarına kavuşması sağlanmalı. İnsanlar yaşama tutunmak için dört elle sarıldılar. Dışarıdan gelen toplumsal dayanışma ağlarının verdiği katkılarla ayakta durmaya çalıştılar. Hala bu moralle bizler, bize uzatılmış odalı bizler tutarak burada yaşamaya çalıştık. Hayatta kalmaya çalıştık. Ve biz hiçbir zaman bu yaşadıklarımızı unutmayalım, unutturmayalım. Cenazelerde yaygın bir söz vardır. Allah leynesekin hizni. Yani Allah bu acıları size unutturmasın. Ben bir gün sordum. Acıları niye unutmayalım ki? Acılar içinde mi yaşayalım? Acıları unutmak daha iyi değil midir diye. Meğer ki bu sözün anlamı şuymuş. Daha beterini yaşamayın ki.
Bu acıyı, bu acı kalsın sadece aklımızda. Ama biz her seferinde daha büyük bir acı yaşıyoruz. Gölcük depreminden, Van depreminden sonra Maraş, Antakya depremini yaşadık ve daha büyük bir acı yaşadık bizler. Bizler bu hüznü unutmak istemiyoruz. Bizler bu hüznü unutmayacağız, unutturmayacağız ki daha çok canımız yanmasın. Ve sözlerimi tamamlarken burada reyhanları görüyorsunuz hepiniz. Şu sözlerle tamamlamak isterim. بكفي قصبة ريحان وبكفي البخور. ونحن أبدا ننسى هالحزن أبدا. الله يرحم الماتوا كليتين ويبقي الحي عليكن يا رب. نحن ما رحنا، نحن هون. Bu depremin en önemli sözünü burada kadınlar inşa etti. Biz gitmedik, biz buradayız. Nihne merihna, nihne hon. Ve sizlere sözümüz olsun ki bizler bu kenti, yüzyıllar boyunca birçok medeniyetlere beşiklik etmiş bu tarihi kenti ve bütün kentlerimizi sevgiden tuğlalarla hep beraber ama hep beraber öreceğiz. Kendimizi, kentimizi ve yaşamımızı yeniden ama yeniden inşa edeceğiz. Ölen bütün canlarımızı bir kez daha saygıyla anıyorum.
Devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P
Bir de altı Şubat koordinatörü ayrı. Üç tane. Dördüncü ayrı olan.
Unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok. Deprem değil, bu bir katliam. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Alkışlıyoruz arkadaşlar. Alkışlıyoruz. Unutmak yok. Affetmek yok. Helalleşmek yok.
Unutmak yok, affetmek yok.
Hayatlarımız için, Hatay için yürüyoruz. Hatay
Bizim memleket bizim. Hatay bizim, memleket bizim. Kurtuluş yok. Tek başına.
Biraz geniş alabilir miyiz?
Helalleşmek yok. Yok. Affetmek yok. Helalleşmek yok. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Hocam biraz geri.
Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Kader değil katliam, sorumlusu Erdoğan. Kader değil katliam, sorumlusu Erdoğan. Bayağı sıkıştı. Biraz bu tarafa gelirsin. Daha rahat olur.
Narihna nihna
Bizim memleket bizim. Hatay bizim. Memleket bizim. Hatay bizim. Memleket bizim. Kuracağız. Hatay'ı yeniden kuracağız. Hatay'ı yeniden kuracağız.
Orada. O da olur. Basın Sadece müzik işini hallederiz. Müzik işini hallederiz. Yok da. Ee, şey.
Depremin üzerinden iki yıl geçti. Sorunlarımız çözülmediği gibi her gün çığ gibi büyümeye devam ediyor. İsyanımızla, yasımızla bugün burada alanlardayız. Denetimsizlik sonucu kaybettiğimiz canlarımıza sözümüz var. Hesap sormak ve yitirdiğimiz canları anmak için alanlardayız.
Sevgili dostlar,
Biraz daha açılabilir miyiz? Biraz geriye çıkabilir miyiz?
Ay biri düştü mü? Biri mi?
Kamera mı düştü?
Taşıyacak. Aramızda çok değerli kurum temsilcileri var. Ee, şimdi kurum temsilcileri içinden söz hakkı isteyen, talep eden varsa söz vereceğiz. Oğlu Eren Can'a veriyoruz önce mikrofonu.
Değerli dostlar, herkese bugün burada bizler
Değerli Antakya halkı, hepimizin başı sağ olsun. Biraz önce sevgili Eren o kadar güzel anlattı ki, Rana Apartmanı sadece bir apartman, dört duvar değil. Burada, burada oluşmuş olan boşlukta yaşamlar vardı, hayatlar vardı. Yitirdiğimiz canlar bir sayı değil. Yitirdiğimiz canlar çocuktu, gençti, annelerimiz, babalarımız, ablalarımız, teyzelerimiz, çocuklarımızdı. Yitirdiğimiz canlar bunların hepsiydi ve hayatlardı. Sevgili Mithat Can ve Hatice Can'la yolu her devrimcinin yolu kesişmiştir. Antakya'da, Hatay'da, Türkiye'de insan hakları mücadelesi, devrimci mücadele, sosyalist mücadele veren birçok insanın yolu kesişmiştir kendileriyle. Antakya'da bütün devrimcilerin avukatlığını yapan, onlara aynı zamanda avukatlığın yanı sıra İnsan Hakları Derneği'nde çok önemli yol ve rehber sunanlardı. Her ikisi çok emektardı ve onların şahsında yitirdiğimiz bütün yoldaşlarımızı, bu depremde yitirdiğimiz bütün canları bir kez daha saygıyla anıyorum. Ve Eren ne güzel ifade etti. Antakya bir tarihtir. Antakya bütün farklı halkların ve inançların bir arada, barış içinde, kardeşçe yaşadığı bir kenttir. O yüzden Antakya yıkılmaz. Antakya sadece bir bina değildi. Antakya sadece bir ağaçtan, bir binadan, bir asfalttan, bir yoldan, bir sokaktan ibaret değil. Antakya kadim bir kent, Antakya bir tarihtir. Ve biz şuna yürekten inanıyoruz. Siz değerli canlarımızla beraber, gençlerle beraber, bu depremde yitirdiğimiz canlar için adalet arayanlar, kentimiz için adalet arayan bütün canlarla beraber biz kendimizi de, kentimizi de yeniden, yeniden kuracağız. Ve yeniden Antakya bütün farklı halkların ve inançların, ezanın, çanın, havzanın, Hazreti Hızır Türbesi'nin bir arada yaşadığı bir kent olmaya devam edecek. Bir kez daha yitirdiğimiz bütün canlarımızı, sevgili Hatice Can'ı, Mithat Can'ı ve onların şahsında Rana Apartmanı'nda yitirdiğimiz, Antakya'da, Hatay'da ve on bir kentimizde yitirdiğimiz bütün canları bir kez daha saygıyla anıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Saat beşe kadar buradan nöbetimizi sürdürüyoruz. Adalet peşinde aileleriyle birlikte.